Merhabalar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Geldik Nasıl Yapılır serisinin 26. dersine. Bu derste devamını oku işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle hemen ne yapacağımızı kısaca anlatayım. Bir tane blog tablomuz var bizim. Ben bu tabloyu Udemy'deki kurumsal mimari blog projemizde kullandım. Burada bir devamını oku işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Peki bunu nasıl sağlayacağım? Bunu şöyle sağlayacağım. Public Action Result Test. Test isminde bir tane metot oluşturdum. Parantezimi açıp kapattım. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Return views. Şimdi sen bana geriye bir view döndüreceksin. Ardından modelimi controller tarafına dahil ediyorum. Using demolar projenin ismi nokta model noktalı virgülümü koydum. Şurada da entities'i çağırıyorum. Udemy'de normalde ben code first kullandım, kurumsal mimar. Burada sadece devamını oku işlemini anlatmak için DB first yaklaşımıyla küçük bir örnek yapacağım. Var değer eşittir db.blogs.toList, parantezimi açıp kapattım. Return view kısmında da değeri bize döndürsün. Şimdi teste sağ tuşa tıkladım. Add view dedim. Burada bir layout kullanacağım. Kullansın. Ardından geldim buraya at using demolar nokta model, indim alta at model liste formatında blog ismindeki tablomu burada kullanacağım. Başlığımız bloglar olsun. Ve indim alta bir BR ile boşluk bıraktım. Onun altına indim. Onun altına indikten sonra şimdi burada bir tane for each döngüsü kuruyorum. Var x in model. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Bir paragraf olarak şöyle bir p attım. At x nokta blog content. Bloğun içeriğini ben burada görüntülemek istiyorum. Benim istediğim tek şey bu. Şimdi sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber aç dedim. İlk önce bütün blogları bir listeleyelim. Bakalım nasıl oldu. Normalde orijinali de bu. Bizim Udemy tarafında yaptığımız proje. Buradaki kısım. Bakın devamlı o kalanı burada. Şimdi bekliyorum gelmesini. Yüklensin sayfamız. Burası yüklendi. Şimdi bakın burada bloglar kısmında işte birinci blog Roma. Hatta şöyle yapalım. Bir şey daha atayalım şuraya. Sen diyeceğim bir P daha ata at x nokta title, ardından da bir br ata. Kaydettim. Sayfayı burada yeniledim. Yenilediğim zaman bakın İtalyan şehri Roma. Ondan sonra işte Paris, Efsanevi kimyager, Tokyo Olimpiyatları falan bu şekilde devam ediyor. Bunda bir problem yok. Şimdi benim istediğim şey şu. Burada devamını oku içeriği oluşturmak istiyorum. Bu devamını oku içeriğinde sadece belli bir kısmın gelmesini istiyorum. Mesela nasıl olacak? Şöyle nokta substring. Substring kısmında istenilen karakter kadar olan alanı alacak. Devamını kesecek. Mesela 0,100. Sıfırdan başlasın. 100. Karaktere kadar ilerlesin istiyorum. Kaydettim. Geldim buraya, sayfayı yeniledim. Yenilediğim zaman bakın bu şekilde sadece ilk 100 karakter alındı. Devamı alınmadı. Şimdi bunun altına ben bir P tagı daha ekliyorum. Bu P tagının ismi devamını oku. Devamını oku. 3 nokta ekledim buraya. Hatta P tagı değil de A tagı ekleyelim bir tane. A href eşittir devamını oku. Başlangıçta işte DS'de herhangi bir yere göndereceğiz. Yeniledim sayfamı. Bakın burada devamını oku alanı gelmiş oldu. Bunun altına bir BR, bir BR daha ekleyelim. Şöyle kaydettim. Geldim, sayfayı yeniledim. Tamamdır. Bu şekilde devamlı oku alanı geldi. Şimdi sen diyeceğim at x nokta nereye gideceksin? At x nokta blog id'yi alacaksın. At x nokta blog id, sayfayı yeniledim. Bakın üzerine geldim. Burada 2 yazıyor. Burada 3 yazıyor. Burada 4 yazıyor. Sol alt tarafta görüyorsunuz. Bu şekilde burayı da halletmiş olduk. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi senin ben bir başka sayfaya gitmeni istiyorum. Hangi sayfaya gideceksin? Diyeceğim ki Home Controller içinde yer alan slash nereye gideceksin? Details, detaylara git. Slash x nokta blog id ile beraber gideceksin. Şimdi sayfayı yeniledim. Yeniledim, çalıştırdığım zaman bana 404 hatası verecek. Çünkü şu anda burada böyle bir değer yok. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunun için yeni bir tane daha action result tanımlamamız gerekiyor. İsmi details olmalı. Geldim home controller'ın içerisine. Sen diyeceğim public action result, ismi details olan bir metot tanımlı. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Var yine değerler olsun, eşittir db nokta blogs nokta to list, parantezimi açıp kapattım. Return view, parantez içerisinde değerleri bize geriye döndürecek. Şimdi sen details olarak dışarıdan bir ID alacaksın. Bunda bir problem yok. ToList işleminden önce de araya bir şart atacağım. Where x eşittir büyüktür x öyle ki x nokta blog id'si eşit eşit benim dışarıdan gönderdiğim id'ye eşit olan değeri bana toList metodu ile listeleyeceksin. Details'a sağ tuşa tıkladım. Add view diyorum. Buraya bir view ekleyeceğim. Bu view yine bizim layout'umuzu kullansın. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra geldi. Bir problem yok. Şimdi projeyi tekrar buradan bir çalıştıralım. Bir bakalım devamını oku kısmı için ilgili sayfaya ID taşıması yapabiliyor muyuz? Önce bunu kontrol edelim.
Bekliyorum yüklenmesini. Geldi. Tıkladım. Bakın buraya 2 numara geldi. Geri geldim. Tıkladım. 3 numara geldi. Tamam mı? Buraya kadar bir problem yok. Şimdi şuradaki şu komutları geldim, kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ardından şu for each döngüsünü geldim. Şöyle kopyaladım. Onu da buraya yapıştırdım. Sen diyeceğim bana burada content'i direkt getir. Substring'ine ihtiyacım olmayacak. Hatta bir de şöyle a href kısmına da bloglara dön diyelim. Burası bloglara dönsün. Home içinde yer alan teste gideceksin. Tabi at blog xid olmayacak. Sen buraya gideceksin sadece. Bu da tamamlandı. Bunun altına bir br, onun altına da bir imaj atayalım. Image source eşittir at x nokta blog image gelsin. Bu şekilde bir kullanmayı deneyelim. Şimdi geldim, sayfayı yeniledim. Buraya tıkladım. Bakın geldi. Bloglara dön dedim. Geldim, efsanevi kimyager dedim. Tabi bu şeyden dolayı bunun width height ayarlanırsa imajında tam istediğimiz format gelir. Green Book filmi vesaire. Tamam mı? Devamını oku kısmı bu şekilde. Şimdi burada bir şey daha ekleyeceğim. Ondan sonra bitireceğim. O şey de şu olacak. Mesela bakın 100 karakter dediğim için 100 karaktere kadar olan kısım alıyor ama son kısımdan bölüyor. Yani ben mesela kelime bittikten sonra tamamlanmasını istiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar? Bunun için ben şöyle bir şey kullanacağım. 100 dedikten sonra nokta last index of, son değer içerisinde bizim amacımız ne? Boşluk. Boşluğa geldikten sonra boşluğa, bir dakika. Nasıldı? Şurayı bir kaldırın bir dakika. Last index of değildi önce. 0 0 virgül, ondan sonra bizim sıfırdan şöyle şuraya kadar x nokta block content nokta substring parantez içerisinde 0 ile 0 ile 100 arasında, 0 ile 100 arasında ama last index of içerisinde boşlukla karşılaşana kadar devam edecek. Tamam, boşlukla karşılaştıktan sonra burada bitecek. Sonra da 3 noktayı koydum ve paragrafı kapattım. Bu şekilde olacak. Şimdi deneyelim. Bakın 9 Ağustos 2020 ta insanlar çadır batı ki, yeniledim sayfayı. Bakın 2020'de bitti, insanlarda bitti, batıda bitti, çıkışta da bitti. Gördünüz mü? Bu şekilde. Böylece son kelime bölünmemiş oldu. Boşlukla karşılaştığı an, eğer ki boşluktan sonraki kelime 200'ü geç şey 100'ü 100 karakteri geçiyorsa o zaman onu almadı. Devamını oku dediğim zaman da beni buraya atamış oldu. Tamam mı? Böyle kursumuz da burada web sitem muratyücedağ.com'dan Kampanya linkine ulaşabilirsiniz. Eğer kursumuzu almak isterseniz bu şekilde böyle gayet keyifli, güzel bir kurs olmuştu. Beğeneceğinize eminim. Gelecek derste görüşmek dileğiyle.